Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuş villası ve normal bir şey. Arkadaşlar ilk başta buraya bir delik açıyoruz. Aslında ben bunların yapım videosunu da çektim ama arkadaşlar yani biraz kötü olduğu için neyse. Arkadaşlar şimdi burada bayram keyfi yazıyor diye bayramda çektim zannetmeyin. Bayram geçti çoktan. Ama yine de size biraz geç ulaşabilir video. Şöyle arkadaşlar bir oyuncak arabayı şöyle arkadaşlar bir ayakkabı kutusunu böyle deliyoruz. Sonra iki yanına kalem geçiriyoruz. Ve buradan deliyoruz. Üstüne de böyle bir şey koydum mu arkadaşlar? İşte böyle bir şey elde ediyoruz. Arkadaşlar daha büyüğünü de yapabilirsiniz veya tek katlısını yapabilirsiniz. Ve arkadaşlar diyorsunuz ki ben o kadar oyuncak arabayı falan nereden bulacağım? Sadece böyle uzun bir böyle şeyle bir tane de böyle arkadaşlar kalemle bir kuş kafesi yapmak da mümkün. Ancak bunu asarsanız daha iyi olur. Asmayacağım, penceremin önüne koyacağım diyorsanız da şu aşağıdaki şeyi biraz daha yükseğe yapın. Neyse arkadaşlar geçelim şimdi oralara. Arkadaşlar peki buna kuş gelme garantisi var mı? Arkadaşlar tabii ki kuş gelme garantisi yok ancak kuşlar arkadaşlar yani eğer yuva bulduklarında içi boşsa ve yumurta falan yoksa yani başkasının yuvası bile olsa girip de orada kalmaya başlıyorlar. Yani böyle bir şey yapabilirsiniz. Yani bir de içine böyle yem atarsanız of, kuşlar için efsane bir yer olur. Kuşlar da arkadaşlar zaten yemi bir şekilde bulacaktır ve oraya gelecektir. Her gün arkadaşlar yeni yemler koyarsanız da kuşunuz, yani dışarıdan gelen bir kuş artık sizin kuşunuz olup da sürekli oraya gelmeye başlayacaktır. Arkadaşlar normalde ben kuş tuzağı yapacaktım. Hani böyle lastikle böyle bir şey şunun üstüne koyacaktım. Bastığında böyle kapanacaktı böyle. Kalacaktı. Kuş benim kuşum olacaktı. Ama ondan sonra şöyle bir şey karar verdik. Hani bizim mahallede arkadaşlar normal muhabbet kuşu besleyen veya farklı kuşlar besleyenler var. Ancak arkadaşlar bunu yazlığa götürmeye, orada daha çok kuş olacağına karar verdik. Ama orada da